Konya'ya Karatay ilçesine götüreceğiz sizleri. Lavanta bahçeleri. Özellikle fotoğraf tutkunları için doğal stüdyo oldu.
90 bin metrekarelik bir alan, uçsuz bucaksız bir görsel şölen, fotoğraf tutkunları içinse doğal bir stüdyo. Burası Konya'nın Karatay ilçesindeki lavanta bahçeleri. Bir dönem hafriyat ve moloz yığınlarıyla kaplı alan belediye ekipleri tarafından önce temizlendi. Ardından lavanta fideleri toprakla buluşturuldu. Ortaya çıkan manzara ise işte bu. Karatay Lavanta Bahçesi yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oldu. Fotoğraf tutkunları sık sık ziyaret ediyor, gelin ve damatlar da düğün fotoğrafı için tercih ediyor.
Günlük binlerce ziyaretçi buraya geliyor. Şu ana kadar da yaklaşık 50 bin ziyaretçi ağırladık desek yeri var. Özellikle cumartesi pazar günleri oldukça yoğun misafirimiz var. Yine düğünlerden sonra gelinlerimiz, damatlarımız buraya hatıra fotoğrafı, gelinlik ve damatlık fotoğrafı çekim için uğruyorlar. Bunlar da
Fotoğrafçılık açısından da çok zengin bir stüdyo. Neden diyeceğiz? Çünkü buraya gelin damat fotoğrafçılığı, yani ondan sonra aile hatıra fotoğrafçılığı ve birçok alanda fotoğrafçıların hepsini çekebilecek bir alan.
Bahçeye gelenler arasında müzisyenler de var. Yüksek katma değere sahip tıbbi ve aromatik bitki lavanta, kuraklığa dayanıklı ve kıraç arazilere uygun. Aynı zamanda maddi getirisi de fazla. Bu nedenle çiftçiler için tarımda da alternatif olmuş durumda.
Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.